Merhaba. Radyofrekans tedavisi nedir? Kısaca onu anlatmak istiyorum size. İki türlü radyofrekans var. Biri bizim ameliyatlarda ana damar kaçaklarında kullandığımız büyük kalın varislerin köklerini kapattığımız ısı tedavisi. Diğeri ise sizin işte varis mi, küçük küçük örümcek, damarım ince ondan mı görünüyor dediğiniz küçük mavi damarların dışarıdan işlemle yakılması. Bu da radyofrekans yöntemi. Radyofrekansta ince bir kalemle o noktalara dokunarak tek tek küçük küçük silme işlemi. Bu mutlaka altında hiçbir kaçağın olmaması koşulunda yapılan bir tedavi. Ama aynı anda yüzde, burunda, bacakta çok küçük iğnenin, skleroterapi için iğnenin giremeyeceği kadar küçük damarlarda kullandığımız bir yöntem. Radyofrekansta da sizin canınızı sıkan, gözünüzün gördüğü, leke mi, işte damar mı, herkesin size sorduğu ve rahatsız olduğunuz o varislerden kurtulabilirsiniz. Kendinizi ihmal etmeyin.